Ülküm, yükselmek, ileri gitmektir. Varlığın, Türk varlığına armağan olsun. Ey bugünü sağlayan Ulu Atatürk! Aşkta, kurduğun ülkede, gösterdiğin amaçla, hiç durmadan yürüyeceğime.
Canan! Ne işin vardı o herifin yanında? Nedir bu rezalet?
Sizin rezaletlerinizin yanında pek hafif kalmıyor mu babacığım? Yaptıklarınızdan utanıyorum.
Utandığın işlerin parasını yiyorsun ama. Giydiğin elbiseler, kürkler, altındaki araba, hepsi o paralarla alındı.
Hepsi yerin dibine bassın. Bundan sonra hiçbirini istemiyorum.
Ne işin vardı o köpeğin yanında?
Köpek senin adamların baba. Senin parana uşaklık, katillik edenlerin. Şaban temiz yürekli, gerçek bir halk kahramanı.
Sus!
Susmayacağım! Öldürsen de seviyorum Şaban'ı. Evleneceğim onunla.
Ne? Ne? Çıldırdın mı sen? Sen Cem'le evleneceksin.
Ölürüm de evlenmem.
Hem de Yıldırım nikahınla evleneceksin. Aksi halde o gecekondu mahallesine ellerimle benzin döküp yakar, yerle bir ederim. Anladın mı? O kadar!
Ne var ya o? Nedir bu telaşınız? Niye susuyorsunuz? Bir felaket mi oldu? Yahu Beşiktaş'ın yenilmesine alıştık. Fener desen önüne gelen yener. Galatasaray bu sene pek nanay. Başka? Zama kuyruğa şerbetlendik. Geriye ne felaket kaldı?
Daha kötü, şu evlenme ilanına bak!
Canan nasıl evlenir ya?
Olmaz böyle dava. Bu züppe oğlan senin yavukluğunu nasıl elinden alır?
Babası zorlamıştır.
Para bu, her şeyi yaptırır.
Şaban abi, sen vahşi batının aslan kovboyusun.
Öyleyim değil mi?
Göster ringoluğunu.
Göstereyim.
Asıl çifte tabancana.
Asıldım.
Bas nikah.
Bastım.
Ortada ne düğün kalır ne damat.
Kalmaz değil mi?
Kalmaz, kalmaz Şaban.
At, avrat, silah be abi. Yiğidin elinden nasıl alınır?
Atımı getirin.
Daha giyinmedin mi?
Affet baba, yapamayacağım.
Ne demek yapamayacağım? Deli etme adamı! Nikah memuru hazır, davetliler seni bekliyor! Tak şunu kafana!
Bu çiftin evlenmesine bir itirazı olan var mı?
Var!
Geleceğini biliyordum.
Canan benden başkasıyla evlenemez. Değil mi kız?
Tabii evlenemem. Aslan kovboyum, Şaban'ım benim. Canım!
Bir dakika. Tut şu silahları, kızını kaçırıyorum. Olur mu lan ahsen? <laughs> John Wayne amcam kızı nasıl kaçırmıştı? Seni de öyle kaçıracağım. Gel bakayım. Oh, amma ağır mısın be? Bana bakın, peşimden gelen olursa vururum ha. Yürü kız!